Slime'lar arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rust sunucumuzdaki serimize devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bu seride kimsenin evini raidlemiyoruz. Kimseyle de çatışmıyoruz. Şöyle bir inelim. Kendi kendimize gelişmeye ve bu gelişimleri sizlere göstermeye çalışıyoruz. Yani normal bir oyuncu bizim gibi sunucuya başlasa nasıl gelişir, ne yapar onları gösteriyoruz. Şimdi yakıt ihtiyacımız var. Yakıt ihtiyacını buradan gidereceğiz. Yakıtların hepsini buradan toplayacağız. Şimdi yakıtları, oğlum mermini harcama lan. Ha, bu da almıyor. Çayın sav da getirmedim yanımda. Sen biraz topla. Bir on tane falan topla. Ben yukarı çıkıyorum. Şimdi küre başlangıç için çok yeterli bir loot'a sahip. Gerekli olan kutular yukarıda. Ben onları toplayacağım. Bunlara gerek yok. Bunlar komponent arkadaşlar. Yani bunların içinden çok değerli şeyler çıkmıyor. Yakıt istiyorsanız da küreye gelebilirsiniz. Ya da yollarda bulabilirsiniz kırmızı yakıtları. Sunucuya yeni olarak arabalar eklendi. Arabalarla da bir video gelecek. Arabaları sıfırdan craft edebiliyorsunuz sunucu içerisinde. Şimdi sağlık çantaları falan da mevcut. Buradan ne oluyor lan? Şansınıza medkit çıkartabilirsiniz. Tamam aga, yeter, o kadar çok toplama. Şöyle. Tamamdır. Gel yukarı sen de ya da T P at. Şöyle tırmanıyoruz. Sunucunun I P portu aşağıda aktif. Aşağıda bulunuyor. Sunucu aktif. Gelebilirsiniz istediğiniz gibi. Aga T P at. Burası biraz riskli. Ben düşüyorum. At T P.
Gel. Çıktık zaten çatıya. Şöyle şuradan da böyle. Evet. En iyi kasalar kürenin üstünde bulunuyor arkadaşlar. İki tane Elite Crate var. Elite Crate'den şanslıysanız roket, roket atar, C dört, A K, Bolt gibi şeyler çıkabiliyor. Bakalım, evet. Ne çıktı?
Baş çıktı bana.
Bak mesela Thompson çıktı bir tane.
Şansım sıfır benim.
Bir tane Thompson aldım. Şunları da alalım. Bunları da Thompson craftlarız. Şu şekilde. Bunlar da okey. Videolarda evinizi niye göstermiyorsunuz demişsiniz. Arkadaşlar maalesef evi göstermiyorum. Ya aslında bir ev yok da lootları koyduğumuz iki çarpı iki bir yer var. Oradan craft ediyoruz bunları. Zaten raid falan atmıyoruz kimseye sunucu içerisinde. Hiçbir yetkilinin e, raid atmak gibi bir hakkı olmadığı için biz de raid atmıyoruz. Kimseyi de öldürmüyoruz videolarda. Tamamen rehber olacak şekilde yapıyoruz. Furkan sen atlama. Ben seni havada alayım aga. Ne dersin?
Öyle bir video var ya Rust.
Hmm, bekle geliyor. Oğlum evden don almamışım ben kendime. Oba. Şimdi Furkan'la birlikte askeri tünele gireceğiz. Masken takılı mı aga?
Takılı.
Tamam. Oha bir saray yapmış bak. İpneye bak. Yine aga. Nesko. Yürü birader. Şimdi yavaştan giriyoruz askeri tünele. Askeri tünel biraz kolay. Ona göre de loot'u var. Mega zombi olabilir burada. Evet, zombi derler.
Evet.
Dev geliyor.
Hmm, gitti. Aa, aa, aa. Oğlum görünmez varmış. Dışarıdan biri geliyor sanki.
Evet. A K'li biri var. Herhalde.
Yani pek öldürmek istemiyoruz ama yani geldiğinde vuracak. O yüzden öldürmem lazım. Sen ben oraya. Ben gelirse sıkacağım.
Öldü.
Tamam, lootla. Kaç tane elite crate var?
İki tane.
Süper. Lootla. Şöyle bir yer var. Burada. İçeride. Askeri tünelin aslında kısa versiyonu.
İtemler, itemler kayboluyor mu? Ne oluyor ya? Gözükmüyordu.
Oo, roket atar çıktı. Aşağı düşebiliyor bazen. Bak burada. Aldım. Trenin altına düşüyor kanka. Bak mermi çıkmış buradan. Onu da aldım. Sen lootları kırsana bir şeyle. Silahla kırma ama. Baltayla falan kır.
Alda yok ki onda.
Vault'una bak. Adamlar var ya. Aha. Çok yakındalar. Sen mi sıktın?
Hayır.
Çok yakındalar kanka. Şimdi burada birini öldürürsem yanıma çekeceğim. Eşyalarını geri de vereceğim. Sen kır kır lootları kır. Roket atar boş geliyor bu arada. Bunu gösterelim.
yirmi yediye indi.
Gel filter vereyim.
yirmi.
Attım buraya. Ben de kırayım. Topla sen lootları.
Topla topla git sen git git bura bende git.
Pus, pusuyor olabilir bence.
Olabilir. Üstümüzde olabilirler bak. Lootla abi. Sakın çömelme burada.
Baga mı giriyor?
Hmm. Ne oluyor?
Trigger öldü galiba.
Bir dakika. Sen lootlamaya devam et. Öldürdüm. Evet, bayağı da full setmiş. Çekiyorum yanıma hemen.
Ne diyor?
Çabuk kaskını giy, kaskını giy, kaskını giy, kaskını, kaskını giy. Heh.
Kusura bakma abi ya.
Sorun yok kardeşim, loot'unu topla.
Lazım bir şey varsa alabilirsin.
Yok yok, bir şeye ihtiyacım yok. Videoya çıktım vardı, ünlü oldun ha. <laughs>
Ya valla.
Topladı mı Furkan her şeyi?
Hı hı.
Şöyle gel, dışarıda nelerin çıktığını gösterelim askeri tünelden. Adamı vurma burada. Gel gidelim. Rushladı içeri vallahi, pump shotgun'ı varmış. Eğer içeri girseydi zıbam zıbam vururdu. Gel abi. Şöyle uzaklaşalım. Aha bak bak bak, başkası geldi. Çıplak mı lan o? Vur lan şunu Furkan. Vur.
Breaker herhalde.
Vur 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 şunu şunu. Vur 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 vur. Bekle. Nereye gidiyor?
Dur, mermi bitti.
Doldur. Sarı şeyle doldur. Nerede o, nerede? Ağacın içinde.
Kayboldu ya.
Ağacın içine girdi o. Dibine girdi ağacın.
Ha ölmüşler.
He.
Yürü. Ya da burada gösterelim. Şimdi yere dökül Furkan. Ben de döküleyim aynı şekilde. Küre ve askeri tünelden topladığımız lootlar arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim sizlere. Kıyafetlerini al oradan. Gördüğünüz gibi küreden ve askeri tünelden çıkan lootlar. Armored door'umuz var. Roket atarımız var. Silahlarımız var. Bolt action var. Gördüğünüz gibi oiller, bir sürü scrap, bir sürü hmm, komponentler çıktı. Mermiler. Bir tane mayın çıkmış. Şöyle. Bir de bu çantayı soranlar var. Abi bu çanta ne böyle falan diye, admin çantası mı? Admin çantası değil beyler o. Sunucuda şu Rust modun verdiği şu bag var ya beyler. Bunu biz mod yaptık. Şu şekilde bunu birinci seviye Rust çantası yapıyorsunuz. Ardından ikinci seviye yapıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Böyle geniş bir çanta imkanı veriyor size. Çünkü Rust'ta bildiğiniz gibi bir çanta yok. Envanter diye bir şey var. Ama maalesef bizim oyunumuz o kadar Rust'a benzemiyor. Envanter olmak zorunda. Bu şekilde Furkan'da galiba birinci seviye. Evet, Furkan'daki birinci seviye. Bendeki de ikinci seviye. İkinci seviye en son seviye. Ve bu kadar yer veriyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi toplayalım biz bunları. Daha seri devam edecek çünkü. Videoyu biz burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.